İnanmıyorum, inanmıyorum. Abone olan herkese çok teşekkür edeceğim. Aynen. Ye ye on abone, çok mutlu oldum. Yeni poniyim ve on abone oldu. Ben gelişimde hem de. Sen sihirli değilsin. Tamam. Ben de geldim çocuklar. Prensesler buraya celebration. Pekala. Çok mutluyum. Aynen. Oo, çok heyecanlı. Çok mutluyum. Evet. Kusura bakmayın, geç kaldım. Neyse, önemli değil Twilight. Ben de geç kaldım. Tamam. Oo, çok mutluyum. Aynen. Yes. Ya susun artık ya. Videoyu başlat Ceylin. Tamam çocuklar. Başladı. Merhaba arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çünkü on abonemiz oldu. Ve bugün on abone kutlamalarındayız. Evet arkadaşlar, çok mutluyuz. Hepinize çok ama çok teşekkürler. Bizi buraya kadar getiren, abone olan her ama herkesi ee, herkese biz de abone olacağız. Bana abone olan herkes yorumlara yazsın. Ve çekilişimize e, katılın. Bugün çekiliş süresi bitti çünkü. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok mutluyuz. Bizi buraya kadar getirdiğiniz için hepinize çok teşekkürler. Her neyse. Hadi abone olmaya devam. yirmi abone de kutlamalar yapacağız. Woohoo. Ha, bu arada on abone için çekiliş de yapıyoruz. Çekilişimiz şu arkadaşlar. Ee, evet. Ya az sonra çekilişi yapacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.